A yüz bir sekiz Ocak Perşembe aktüel ürünlerinizle karşınızdayız. İlk önce gıda ürünleriyle başlıyoruz. Kefir seksen dokuz T L elli kuruş. Yüzey temizleme havlusu altmış T L. Jacobs Gold seksen dokuz T L elli kuruş. Çerezye susamlı fıstık yirmi dokuz T L elli kuruş. Gurme serisi su böreği yüz otuz dokuz T L elli kuruş. Wafer Master gofret otuz dört T L. Garnier C vitamini günlük aydınlatıcı serum krem iki yüz yetmiş dokuz T L. Torku fındık ezmesi iki yüz on beş T L. Metre şeker on yedi T L elli kuruş. Olnatura banyo spreyi altmış beş T L. Marshmallowlu şeftali kek elli dokuz T L. Şölen Lupo marshmallowlu kek elli dokuz T L. Monster Mango enerji içeceği altmış beş T L. Sarıyer portakallı şekersiz gazlı içecek otuz beş T L. Bozbey'i peynir yüz altmış dokuz T L. Doyfam piliç salam yetmiş dokuz T L elli kuruş. Kaplamalı çikolata orman meyve aromalı gofret elli dokuz T L. Wafer Master rulo gofret yetmiş dokuz T L elli kuruş. Monster karpuz enerji içeceği altmış beş T L. Kara buğday patlağı on beş T L. Alnatura mutfak spreyi altmış beş T L. Natimex çikolata yetmiş dokuz T L elli kuruş. Fellas parçacıklı fıstık ezmesi yüz yetmiş beş T L. Pişmaniye altmış beş T L. Fellas glutensiz yulaf ezmesi altmış dokuz T L elli kuruş. Softy tuvalet kağıdı iki yüz yirmi dokuz T L. Jante karpuz çilek aromalı içecek yirmi dokuz T L elli kuruş. Sarıyer mandalina şekersiz gazlı içecek otuz beş T L.
Crackers atıştırmalık on dört T L elli kuruş. Banvit dondurulmuş piliç baget seksen dokuz T L elli kuruş. Hypo çamaşır suyu yirmi dokuz T L elli kuruş. Pensiz şeker Jimmy on dokuz T L elli kuruş. Akne karşıtı bakım onlu yirmi dokuz T L elli kuruş. Nesfit tahıl bar yirmi beş T L. Pınar Lezzet hindi uzun sosis seksen dokuz T L elli kuruş. Garnier Hyaluron Bariyer onarıcı tonik yüz seksen dokuz T L. All Natura V C temizleyici altmış beş T L. Kıtır simit altmış dört T L elli kuruş. All Natura çok amaçlı temizleyici altmış beş T L. Hyper Ultra çamaşır suyu yirmi dokuz T L elli kuruş. Şekerleme on beş T L. Ülker böğürtlenli yumuşak şeker dokuz T L elli kuruş. Ülker aromalı kraker elli dokuz T L elli kuruş. Garnier Micellar makyaj temizleyici yüz elli dokuz T L. Yüzey temizleme havlusu Logi altmış T L. Softy bambu katkılı üç katlı kağıt havlu on ikili yüz yirmi dokuz T L. X-Roll karamelli çikolata sekiz T L elli kuruş. Soft kayısı kurusu yüz otuz beş T L. Esmer'in baldo pirinç doksan dört T L elli kuruş. Artizan pizza dondurulmuş yüz otuz dokuz T L elli kuruş. Sarıyer kola şekersiz gazlı içecek otuz beş T L. Falım sakız yirmi yedi T L elli kuruş. Şekerleme beş T L Maxi Stick. Verona makarna çeşitleri yirmi üç T L elli kuruş. Papita Şölen süt kremalı draje bisküvi yirmi T L. Yayla pilavlık bulgur otuz yedi T L elli kuruş. All Natura çok amaçlı temizleyici altmış beş T L. Fellas kuru yemiş bar otuz dört T L elli kuruş. Pure Baby ıslak havlu kırk dokuz T L elli kuruş. Eker ayran altmış dokuz T L elli kuruş.
Gedik piliç acılı kebap yüz otuz dokuz T L elli kuruş. Taraftar lisanslı dijital basku üç yüz doksan dokuz T L. English Home Mini Blender seti bin altı yüz doksan dokuz T L. on watt altmış beş inç Q L E D televizyon yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. English Home şarjlı dikey süpürge dört bin dört yüz doksan dokuz T L. Taraftar lisanslı telefon standı yüz kırk dokuz T L. Grundig elli beş inç T V yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Benzinli motosiklet elli dokuz bin dokuz yüz doksan T L. Sek bulaşık makinesi on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Taraftar lisanslı Bluetooth hoparlör beş yüz doksan dokuz T L. Taraftar lisanslı lityum boyun sırt masaj aleti dokuz yüz doksan dokuz T L. Taraftar lisanslı üçlü uzatma kablosu üç yüz kırk dokuz T L. Ankastre set sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Neo üç tekerlekli elektrikli moped otuz dokuz bin dokuz yüz doksan T L. Elektrikli çelik cezve Kiwi dört yüz doksan dokuz T L. Taraftar lisanslı Bluetooth kafa üstü kulaklık dört yüz otuz dokuz T L. Sek çamaşır makinesi on dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Apek benzinli moped otuz dokuz bin dokuz yüz doksan T L. Volta elektrikli araç iki yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan T L. Taraftar lisanslı şarj adaptörü üç yüz yirmi dokuz T L. Kiwi aroma difüzör üç yüz doksan dokuz T L. English Home tost makinesi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Samsung süpürge dört bin yüz doksan dokuz T L. English Home saç kurutma makinesi sekiz yüz doksan dokuz T L. Taraftar lisanslı powerbank üç yüz doksan dokuz T L. Taraftar lisanslı kulaklık dört yüz doksan dokuz T L. Pierre Cardin erkek bakım seti dokuz yüz doksan dokuz T L. Taraftar lisanslı kablosuz mouse iki yüz on dokuz T L. Taraftar lisanslı wireless şarjı dört yüz doksan dokuz T L. English Home inox çay makinesi iki bin yüz doksan dokuz T L.
Eva çamaşır makinesi dolabı iki bin dört yüz doksan dokuz T L. Pirana dekupaj testere dokuz yüz doksan dokuz T L. Saora boy dolabı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Pirana kırıcı delici matkap iki bin dört yüz doksan T L. Vestel araç için şarj sistemi on yedi bin dokuz yüz doksan T L. Elektronik para kasası dokuz yüz doksan dokuz T L. Para sayma makinesi üç bin dört yüz doksan T L. Pirana avuç taşlama dokuz yüz doksan dokuz T L. Nielsen Flash topraklı grup üçlü iki yüz doksan dokuz T L. Saoro banyo dolabı dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Lina açık raflı giyinme dolabı üç bin dokuz yüz doksan T L. Pirana zımparalama kazıma kesme çok amaçlı el aleti bin yüz doksan dokuz T L. Aprilla şarjlı matkap elli beş parça yedi yüz kırk dokuz T L. Pirana şarjlı vidalama bin kırk dokuz T L. Pirana darbeli matkap dokuz yüz doksan dokuz T L. Servis gereçleri doksan dokuz T L elli kuruş. Aynalı sunum tepsisi yüz dokuz T L. Aynalı peçetelik doksan dokuz T L elli kuruş. Ütü masası beş yüz doksan dokuz T L. Silikon servis gereçleri yirmi dokuz T L elli kuruş. Çok amaçlı bıçak seti üçlü yüz kırk dokuz T L. Emaye saklama kabı seti dört yüz doksan dokuz T L. Metal makarna süzgeci iki yüz altmış dokuz T L. Kirli çamaşır sepeti yüz doksan dokuz T L. Meşrubat bardağı lavdan doksan dokuz T L elli kuruş üçlü. Opal yemek tabağı, kasesi ve tabağı, pasta tabağı elli dört T L elli kuruş. Rattan sepet otuz iki T L elli kuruş. Kavanoz yüz on dokuz T L. Paşabahçe'den. Emaye sos tavası iki yüz on dokuz T L. Saklama kabı doksan dokuz T L elli kuruş.
Salata kurutucu yüz doksan dokuz T L. Su bardağı üçlü Lav'dan yetmiş dokuz T L elli kuruş. Emaye çaydanlık takımı yedi yüz yirmi dokuz T L. Organizer sepet yirmi dokuz T L elli kuruş. Pierre Cardin boyun destekli yastık dört yüz doksan dokuz T L. Kanatlı kurutmalık iki yüz doksan dokuz T L. Brita filtreli sürahi dört yüz yetmiş dokuz T L. Rattan sepet on litre altmış dört T L elli kuruş. Dik kaşıklık yirmi dokuz T L elli kuruş. Emaye pişir sakla tencere iki yüz doksan dokuz T L. La Vega cam kase yirmi dört T L elli kuruş. Kulplu çay bardağı altılı yüz on beş T L. Kapaklı hamur leğeni altmış dokuz T L elli kuruş. Ayarlı çekmece işi kaşıklık yetmiş dokuz T L elli kuruş. Cam banyo seti ikili yetmiş dokuz T L elli kuruş. Saklama kabı dokuz T L elli kuruş. yedi parça saklama kabı seti yüz otuz beş T L. Pipetli matara yüz otuz dokuz T L. Saklama kabı bin iki yüz milim on dokuz T L elli kuruş. Yuvarlak metal tepsi otuz dokuz T L elli kuruş. İkonik kupa ikili doksan dokuz T L elli kuruş. İkili süzgeç seksen dört T L elli kuruş. Paşabahçe borcam fırın tepsisi yüz otuz dokuz T L. Saklama kabı otuz dokuz T L elli kuruş. Saklama kabı bin dokuz yüz milim yirmi dokuz T L elli kuruş. English Home çift kişilik lastikli çarşaf üç yüz kırk dokuz T L. Mini metal el aletleri otuz dokuz T L elli kuruş. Cam su şişesi altmış dokuz T L elli kuruş. Detoks sürahi iki litre kırk dokuz T L elli kuruş. Kahve bardağı on dokuz T L elli kuruş. Brita filtre üç yüz doksan dokuz T L.
Kepçe kaşık altlı yirmi dokuz T L elli kuruş. Paşabahçe patiseri sunumluk yüz elli dokuz T L. Cambu borosilikat kupa üçlü doksan dokuz T L elli kuruş. Ve son olarak cam küllük kırk dört T L elli kuruş. Çok teşekkür ediyorum izleyenlere, destek olanlara ve abone olanlara. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.